Benim neden bir milyon takipçim yok? Neden ben? Neden? Neden? Anlamıyorum. <laughs> Abi çok sıkıldım artık. Her gün ağlamaktan, her gün izlenmemekten ciğerim soldu. Niye izlenmiyorum ben? Bir dakika, gerçekten bunu gerçek mi sandınız? Neyse. Evet arkadaşlar, her zaman bulunduğunuz konuma şükretmeniz hakkında bugün size bir bilgi vereceğim. Mesela ben niye izlenmiyorum diye her gün ağladığımı veya neyse boş verin. Hepsini boş verin arkadaşlar. Hayatta bulunduğunuz konuma şükretmeniz gerekiyor. Mesela benim bir kolum olmasaydı veya ayaklarım veya ne bileyim ee, saçım olmasaydı. Bu arada diyeceksiniz şimdi bu video ne alaka? Evet, bu video arkadaşlar kekolar hakkında. Kekolar. Kekolar hayatlarına bir sıfır önde başlayan insanlar. bir sıfır önde. Bu kekolar kimdir? Şimdi size onlardan bahsedeceğim. Sırf bu video için aldığım bir pantolon var. Bir adet keko pantolonu.
Wow.
Bu pantolonun özellikleri nelerdir arkadaşlar? Bu pantolonun özellikleri belinin düşük olması, aşağı taraflarının oldukça dar olmasıdır. Şimdi bu pantolonu giyeceğim ve nasıl bir keko olunur size onu göstereceğim. Evet, bir adet keko pantolon. Yakıştı mı arkadaşlar? Bence bunu biraz daha tamamlamamız lazım. Hadi tişörtümüzü çıkaralım. Evet, bir adet keko tişörtü ve bir adet mavi keko kemeri. Olmazsa olmaz arkadaşlar. Pazardan alınmış replika Adidas. Evet, şimdi bunu giyeceğiz. Tabii ben pazardan almadım arkadaşlar, lütfen. Lütfen, ben pazardan almadım. Bunu da giyelim üstümüze. Ne eksik? Keko ayakkabılarımız. Keko ayakkabılarımız eksik. Bir adet Nike Air Max arkadaşlar. Ama ee, bu nasıl bir Air Max? Bu renkli olacaktı. Bende yoktu. Ben de bunları giyeceğim. Ama bunlarla da olur gibime geliyor. Hemen giyelim. Evet, oluyor. Oldu. Tamam, artık bir keko adayıyım. Biraz kolları sıvayalım. Şöyle biraz salalım. Evet, kemer. Boxer buradan görünsün. Tamam, oldu. Arkadaşlar, kekolar dünyanın kendi etraflarını döndüklerini sanarlar. O ne lan? Bunun gibi giydikleri tarzı tüm kızların beğendiğini sanarlar. Saçlarını da böyle değişik bir model yaparlar. Arkadaşlar, kekolar tıpkı bir cin gibi kızlara musallat olur ve kızları asla peşini bırakmaz. Yani arkadaşlar, bu keko dediğimiz varlıklar gerçekten iğrenç varlıklar. Kızlara nasıl musallat olurlar? Arkadaşlar, bir kızı severler. O kız kimle çıkarsa çıksın, o çıktığı çocukların hepsini ağzını burnunu kırarlar. Tüm gücün burada olduğunu sanarlar. Aslında tüm güç orada değil. Dünyada geçen güç kavramı nedir? Dünyada geçen güç kavramı arkadaşlar aslında buradadır. Tam kalbinizdedir, yüreğinizdedir. Ama dünyada geçen güç kavramı, bir dakika şurada olacaktı.
İşte budur arkadaşlar. Dünyada geçen güç kavramı paradır. Huhu, paralar! Paranız yoksa sizi adamlar saymazlar. Eğer paranız varsa her yere girip her yerden çıkabilirsiniz. Aslında bu videoya çok farklı bir şekilde giriş yapmıştım. Nasıl bir giriş yapmıştım? Ağlamıştım. İşte tüm sır perdesi de burada. Pardesi. O nasıl bir cümle oldu lan? <laughs> Ya yine cıvıttım. <laughs> Ya. Turistler kekolara ilgi gösteriyor diye kekolar kendilerini güzel, yakışıklı bulurlar. Ama aslında bu çok farklıdır. Turistler tamamen farklı oldukları kişiliklere sararlar. Yani şöyle söyleyeyim. Siz e, bir ortama girdiğinizde farklı bulduğunuz bir şeyi, mesela yabancı bir ülkeye gittiğinizi hayal edin. Orada farklı bulduğunuz bir şey dikkatinizi çeker ve onu tanımak, onun nasıl bir şey olduğunu anlamak istersiniz. Yani bu tıpkı hiç elinize almadığınız bir telefonu incelemek gibi. Arkadaşlar, keko olmak gerçekten çok zor. Eğer keko olacaksanız lütfen iyice düşünün. Bir videonun sonuna daha geldik. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, eğer beğenmiyorsanız dislike atmayın. Atmayın lan dislike. Abi dislike atınca çok moralim bozuluyor. Dislike atmayın. Beni sevin. Bana abone olun. Gerçekten. Eğer hala da abone değilseniz aşağıdaki lanet abone ol butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Lan ne yapıyorsun lan?
Allah
Lan Allah seni kahretsin, halayı mahvettin lan. Halayı mahvettin lan.
Bu ne lan bu?
Lan seni Allah kahretsin lan. Allah belanı lan. Lan Allah belanı. Siktir git lan hala. Lan ne demek lan?
Lan bu ne lan bu ne? Bir
Lan siktir git lan. Gel şuraya.
Ne
Lan Allah belanı be.